Tanımlı Suriye helvacıyla bahsettiği tarihten önce görüştüğü Huriye'de Mehmet Bakkal'ın yanında beş yaşındaki çocuğumuzu da gördüğünü öne sürdü.
Teamwork makes the dream work.
Ya ben işte terminalin buralarda televizyonda Mehmet'le gördüm. Mustafa da var mıydı? Vardı. Beraber gördüm yani. Osman yanlarında mıydı? Yok yanlarında. Huriye Osman'ı bırakıp hiçbir yere gitmezdi.
Baba aldık. Jester'ı alıyoruz. Bakın şimdi Jester'ı nasıl alacağım. Boom, geldi Jester. Şaka şaka gelmedi. Şimdi gelecek ama arkadaşlar bir dakika.
Mustafa Bey neredeydi?
Oha. Destansıdan yüz elli kredi çıktı. Aha. Tamam, o kadar elması da alırız. Ne kadar elmas kaldıysa alırız kral. Destansıdan bir yüz elli kredi çıksaydı iyiydi ya. Abi yüz yetmiş yedi tane elmasımız oldu kral. Kaç elmas istiyorsun kral? on elmas. Bir dakika, bir dakika, ben yine şunları bir toplayayım. Jester'ı alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Bir sürü on elmasımız bir sürü oldu. Ve ben bunu bedavaya almış oldum. Onur Bilge'nin çekilişinden Lopez Plus hediyesi geldi bana. Bu bu bu. Şimdi on elmas alırız herhalde. Ee, ama ben elmas almak istemiyordum ama aldım. Sesini açayım bir dakika.
Teamwork makes the dream work.
Şu enderliğinin sesini duyunca bir bana rahatlama geliyor be kralı. Aa, gizemli karakter açılı. Aa, ben bu karakteri çok merak ediyorum. Hmm. Gigi'yi bile aldım arkadaşlar. Oğlum Jester'ımız bile oldu lan. Ve şimdi burayı açacağız. Lan oğlum burada on kere de var mı size? Neyse. O kadar da abartma. Lan oha seksen yedi ama değer. Bu kostümü alıyoruz kral. Bu kostümü alıyoruz. Değer yani. Bunu neredeyse son altmış elmasa mı ne öyle bir şey aldım. Kredi, kredi. Efsanevi. Bak efsaneden karakter gelsin. Puh Allah. Az önce aşamaların efsanesinden de bu yıldız gibi. Abi çıldıracağım ya. Evet. Arkadaşlar. Bitti burada işimiz. Ve efsanevi karakter Jester'ımız oldu. İzledin. Lan bir dakika. Şurada bir star hediyesi varsa açacağım. Her neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bak bu Brawl Stars'ın birinci bölümü. Böyle bir, iki, üç bölüm. Brawl Stars'ta yaptığım böyle karakter açılışı ya da böyle e, oyuna bir şey bir şey daha göstereceğim. Sınırsız olmuştur burada değil. Bu Gigi'nin siz sınırsız olmuş, neyse bay bay arkadaşlar. Bak bunu da yaparız. Yarın bunu yapacağım.
Oo, ama bu çok ne kostümü bu? Hangi enderlik? Neyse. Yaparız yarın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bye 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 bye.